Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Run Rich diye bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunda bayağı popülermiş. Ben de bir deneyeyim dedim. Bugün Run Rich oynayacağız. Adam şu anda fakir. Paraları toplayacağız şöyle. Biraz zengin olduk. Paralarla oynuyoruz. Okul. Okula girdim, zengin oldum. Arkadaşlar bu arada oyunun şeyi çok saçma. Okula giriyorum, zengin oluyorum. Nasıl bir iş bu? Okula giriyoruz, zengin oluyoruz. Gelemedik en sona. En sonda korvet vardı. Ana soyulduk. Hoba olduk. Hoba hoba. Hoba olduk hoba. Şöyle toplayalım bunları. Üniversite. Çöp çocukları geçebiliyorlar. Ben de çöp çocuğu değilim. Ya. Yine aynı yere geldik. Oo. Şurası ne? <gasps> Oo. Arkadaşlar bir yerler inşa edebiliyoruz. Şöyle. Legend olduk. Zenginim, zenginim. Oh. Allah. Arkadaşlar zengin olduk. Facebook. Ya. Yine aynı yere geldik ya. Ev yükselt, şunu yükselt. Evet. Arkadaşlar şimdi şunlara takılmadan geçersek geçtik. Şöyle. Ya poor oldum ya. Oradan geçmeyecektik. Facebook üzerinden hacklendim. Adamlar Facebook'tan beni hackledi. Arkadaşlar Facebook kötü bir şeymiş. <laughs> Adamlar Facebook'tan beni hackledi. Hacklediler beni. Neden hackliyorlar beni? Oo. Allah. Bunu yapmayacaktık. Oo.
Okul. Arkadaşlar duvarları yeşil olan odalara gireceğiz. Duvarları yeşillere girin. Duvarları yeşiller para veriyor. Öbür günler para vermiyor. Zengin oldu. Allah Allah ya. Abi. Yapamadık. Go to house. Ne? O. Arkadaşlar evimiz yavaş yavaş büyüyor. Gel. Bana para ver. Adam bana 10 lira para verdi. Bak yeşil duvarlıya girdim, bana para verdi. Rich oldum. Arkadaşlar milyoner oldum. Allah. Ne güzel ne güzel ne güzel ne güzel ne güzel. Arkadaşlar oha. Zengin oldum. Zengin olduk bildiğiniz. Burayı yükseltebiliyoruz mu? Tekrar yükseltelim. Ücretsizmiş. İstemem. Arkadaşlar bakın kırmızıya girersem param azalacak. İşe girdim. Yeşile ya abi. Soydular beni. İşe girdim, zengin oldum. Ama hala biraz kötü durumum. Üniversite. Ya. Evden şuraya yüksel, yine yükselt. Buradan çık, şunu yükselt. Evet. Arkadaşlar evde çok değişik oluyor. Aha bana para verdi. Arkadaşlar topuklu ayakkabıyla geziyorum. Legend oldum. Ya. Oraya dikmişler adamları oraya. Adamlar soydu beni. Abi dikmeyin öyle adamları. Adamı dikmişler oraya. Param gidiyor. Kaldık burada. Sen bana para ver. Oho. Kırmızıları almayacağız. Üniversite 20 para verdi. Rich oldum arkadaşlar. Ho ho ho. Arkadaşlar rich'im. Milyoner oldum. Oha. Arkadaşlar korvetim var. Bugatti'm var.
Şimdi şunları al. Legend olduk. Ya. İyice fakirleştik. Ver. Heh, para verdi. Hop. Hoba oldum. Hoba hoba. Hoba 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 hoba. Hoba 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 hoba. Poor olduk. Valla. 98 para verdi. Arkadaşlar benim 1000 param olmuş. Burayı yükseltebiliyor muyum? Yükseltemiyorum. Ya arkadaşlar soydular bizi. Hayır. Soyacak beni. Böyle geçtim. Burada kaldım. Arkadaşlar alacak bir şey olmadığı için hiçbir şey alamadım. Hobo oldum. Por oldum. Hobo por, hobo por. Allah arkadaşlar uçuyoruz. Uçarak gidiyoruz. İyi. LinkedIn'den geçerek 20 para kazandım. Hadi milyoner. Milyoner olamadık. Evde yine yükseltecek bir şey yok. Hayır ya hayır. Ya. Arkadaşlar soydular beni. Üstüm başımı yırttık. Ya. Arkadaşlar oyun çok zor. Gold Digger. Oh. Buradan geçemedik. Arkadaşlar evde hiçbir şeye kalmadı. Random unlock. Neyse. Arkadaşlar 10.000 para biriktirelim. Karakterimizi değiştirelim. Hemen para ver. Ya. Ondan geçmeyecektik demek ki. Rich oldum. Ha ha ha. Sen de bana para ver. Para verecek. Herkes bana para verecek. Buradan da geçtim. Ya. Burada kaldım ya. Arkadaşlar hadi 10.000 para biriktirelim. Ben 10.000 para nasıl biriktireceğim? Ya. Oyun çok zor. Allah.
Para. Ya. Arkadaşlar soydular bizi. Gold digger. Poor oldum. Burada kaldık. Şimdi şuradan şöyle. İyice soydular bizi. Arkadaşlar param kalmadı. Daha soyuyorlar bir de. Paramız kalmadı, daha soyuyorlar. Aa, poor oldum. Legend oldum. Oho. Şuradan şöyle. Ya. Hep aynı yerde kalıyoruz zaten. Şuradan tekrar yukarı çıkalım. Saving. Saving. Rich oldum. Oho. Oho, milyoner olduk arkadaşlar. Şuradan şöyle. Oho. Arabama bakın arkadaşlar. Ha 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 ha. F. Arkadaşlar ben 2500'e şuraya alsam aldım. Oturma odası aldım. 2500'e oturma odası yaptırdım. Çok ucuz. Arkadaşlar 2500 paraya oturma odası mı yapılır? Çok ucuz. Ha, rich oldum. Gold digger. Arkadaşlar yine milyoner olduk. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu videoya 3 like gelirse bu serinin ikinci bölümü gelecek. Eğer 3 like gelirse. Şuradan da yukarı çıkalım. Şöyle. Rich. Arkadaşlar oyunun prosu oldum 2 dakikada. Ay soymayın beni. Arkadaşlar bizi soysalardı yandık. Tekrar fakir olurduk. Ya milyoner olamadık. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim.
Aa, şöyle şeyler oluyormuş. Evet. Arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim. Bu serinin ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız 3 like gelsin. Arkadaşlar, yorumlara da Run Rich yazanlara kalp atacağım. Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Kanala abone olup like atarsanız ve yandaki zil tuşunu açarsanız çok sevinirim. Ve yandaki zil tuşunu açarsanız bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoyu burada bitiriyoruz. Hepinize görüşürüz ve bay bay.